Türkiye'yi yasa boğan Kartalkaya faciasının üzerinden tam altı hafta geçti. Hayatını kaybeden otuz altısı çocuk, yetmiş sekiz kişinin yakınları bir yandan acılarını yaşamaya devam ederken diğer taraftan da adalet arıyor. Eşi ve kızı Kartalkaya'da ölen Hilmi Altın süreci N T V'ye anlattı.
Çok şanslıyız çünkü Grand Kartal'da yer varmış ve biz de otele rezervasyon yaptırdık. Birlikte tatile gideceğiz.
Ali Altın babasına tatile gideceklerini attığı bu video mesajla duyurmuştu. Ancak o tatil onunla birlikte otuz altı çocuğu hayattan kopardı.
Sürekli bir kabusun içinde gibi hissediyor insan. Eşimi, tek çocuğumu kaybettim. Ben canlarım için bu davadan sonuç istiyorum.
Hilmi Altın, Kartalkaya faciasında en sevdiklerini, kızı Alya ve eşi Kübra'yı kaybetti. Kendisi şans eseri kurtuldu. yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği olay sonrası şimdi adalet arıyor.
Vicdanların kabul edeceği bir karar istiyorum. Bu ülkede sorumluların hak ettikleri cezayı çekmelerini istiyorum. Dışarıda kalan her şirket yetkilisi hem bizim hem kamunun vicdanını yaralıyor.
Bolu Kartalkaya faciası sonrası açılan soruşturmanın iddianamesi henüz hazır değil. Hilmi Altın, hayatını kaybedenlerin aileleriyle birlikte hukuki süreci yakından takip ediyor. Grand Kartal Otel'de yangın önlemi almayan işletme sahibi Halit Ergül, yöneticiler ve denetleyenlerin sonuçları da kolaylıkla öngörebilecek durumda olduğunu belirtiyor. Sanıklara da ceza davasında suçlamanın bu şekilde yöneltilmesini talep ediyor.
Burada herkes kurtulabilecekken otelin üçte birini kaybettiğimiz için, daha erken saatlerde çıktığı halde bilgilendirme yapılmadığı için, araçlar çıkarılırken insanlara haber verilmediği için, ihmal diyemeyiz buna, mümkün değil. Burada olası kasıttan bahsedebiliriz. Şu anda bu ceza davasının olası kasıtla açılmasını bekliyoruz. Bütün aileler aynı noktadayız.
Kartalkaya faciası sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kuruldu. Çeşitli kişiler dinlenmeye başladı. Ancak yangında on metre yükseklikten atlayarak kurtulan Hilmi Altın'ın soruşturma kapsamında da ifadesi alınmadı.
Bizim henüz ifademize başvurulmadı. Başvurulmasının değerli olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca Meclis Araştırma Komisyonu noktasında da biz zaten bunu bir talep olarak ilettik. Eğer araştırmanın sağlıklı olmasını istiyorlarsa bu cehennemi yaşamış kişileri dinlemeleri gerekiyor.
Soruşturma kapsamında facianın yaşandığı Grand Kartal Otel sahibi, damadı, aşçıları, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri ve Bolu Belediye Başkan Yardımcısının da aralarında bulunduğu yirmi iki zanlı tutuklu durumda. Olaya dair resmi bilirkişi raporuysa henüz savcılığa sunulmadı.